Merhaba vloga, hoş geldiniz. Öğrendin mi sen de?
Evet.
Artık böyle giriyorum. Fatih söyledi böyle girdiğimi.
Biliyorum.
Ben dedim ki tamam artık o zaman şey yapmalıyım hani. Arkadaşlar şansınıza hayrı bugün çok güzel. Ve ben de bir o kadar çirkinim.
Her zamanki halim değil mi?
Bir şey diyeceğim, bana da bundan alır mısın?
Bu şey benim bileğime doladığım şey bu.
Aa, ben de o kaçlı şeylerden istiyorum.
Hayır, gidip onlara para verdim. Kanka herkesin boynunda aynı rengarenk gitmişler.
Hayır, rengarenkinden değil.
Dandirik bir tane şeyden almışlar.
Ben Pelinay'da gördüm. Yıldızlı, gümüşlü, çok güzeldi.
Influence olma işini ne zaman bırakacağız? Türkiye'de bir tane falan influencer var yani.
Kim?
Gerçekten influencer. Duygu Özaslan. Kanka.
Ya ne influencer'lığını gördün? Ünlü oldu artık o.
Diğerlerinin hepsi bomboş.
Influencer değil o.
Ünlü olmasının sebebi nedir?
Tamam, eskiden influencer'dı.
Kendi tarzı var. Hayır, influencer'la vlogger, blogger aynı şey değil. Kendi tarzı olan ve bu insanları bunu yansıtan ve insanları etkisi altına alabilen kişiye denir bu. Influencer'ların hepsi birbirini taklit ederken hiçbir influencer olarak kalamaz. Kendi tarzını koruyan hala tek kişi Duygu Özaslan.
<laughs> Fatih kesin burayı koymayacak değil mi şimdi?
Koy Fatih buraya.
<laughs>
İnsanlar biraz artık yeter.
Arkadaşlar bayağıdır video çekmiyordum ama şimdi daha önce çok acayip bir şey fark ettim. Ben size videoda bir biberiye yağı ve bir tane daha bir sprey söylemiştim. Bakar mısınız? Saç çıkartmış buradan. Adam saç üretmiş orada. Ve çok şaşırdım. Şu an fark ettim. Demek ki işe yarıyor. Influence edeyim size, alın. Deprem oldu arkadaşlar. Korkunçtu. Bizim Burak'la buradan video kaydımız var. Onu e, Fatih şuraya bir yere eklesin. Bir kaçışım var. Elimde Vileda ile kaçıyorum. Ne yapacaksam artık depremde Vileda'yı. Ee, Güneşin sergisini açamadık. İptal oldu açılış. Onu pazartesi günü açacağız. Bugün tarihlerden ne derseniz yirmi altı Nisan Cumartesi. Pazartesi günü onu açacağız. Siz muhtemelen açılıştan sonra göreceğiniz için eserleri görebilirsiniz. Benim favorim bu. Ee, neyse cim. Deprem oldu. Ee, deprem günü ve sonrasında Bilge'yleydim. Ee, Serhat'ı Barça'nın yarı finaline İspanya'ya yolladık. Hayrı Nisa Çalışır hanımefendi Tekirdağ'a kaçtı. Depremi daha net hissedebilmek adına, şaka yapıyorum. Orada yazlık varmış birinin, oraya falan kaçtılar. Patronuma dedim ben bir Bursa'ya gidebilir miyim dedim. Gidemezsin dedi. Buralardayım biraz daha. Neyse İzmir'e gideceğiz bakalım. Öyle bir tatil güzel olacak gibi geliyor. Okulun yoklama muhabbetini ne yapacağım bilmiyorum. Ee, onun dışında kötü bir haberim var. Arkadaşlar artık Melis yok. Melis işten ayrıldı. Evet. <clears throat> Ee, bu şekilde güncellemelerimi yaptım. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bye. Merhaba arkadaşlar. Yine evde tek yaşama dertlerimizden birisiyle karşınızdayım. Bugün mantı yapıyorum ve mantı yaparken size derdimi paylaşmak istedim. Bugünkü derdim e, kulaklarıma piercinglerimi takamıyorum. Yani komşuya gidip komşuya taktırmayı bile düşündüm ama komşularımı tanımıyorum. Hayri'yi aradım, dedim bana gelip piercing takar mısın bana? Dedi kanka sabret yani ne bu acelem falan. Dedim sinir oldum sadece takamadığım için, acelem yok. İnat ettim, takacağım bugün onları. Yani bugünkü tek derdim o piercingleri takmak, tamam mı? Başka hiçbir derdim olmayacak bugün. Bugün tek amacım, yaşam amacım o piercingleri bu deliklere yerleştirmek. Anlatabiliyor muyum? Anlatabiliyor muyum? Arkadaşlar ben bugün vlog yayınladım. dokuzuncu vlogu. Ve dokuzuncu vlogu ben tam bir ay önce çekmiştim. Yani şu an yirmi altı Nisan. O vlogu ben sanırım gerçekten yirmi altı Mart'ta falan çekiyorum. Annem aradı. Diyor ki okula gitmiyormuşsun sanırım. İşten çıkıp eyleme gidiyormuşsun. Okula gitmiyormuşsun bayağıdır. Anne dedim bir ay öncesi o. Şu an okula gidiyorum ben. Uzayacakmış okulun <laughs> falan diyor bana. Annem sanırım çektiğim YouTube videolarının saniyesinde yayınladığımı falan düşünüyor. Onu pek kavrayamamış sanırsam. Anne okula gidiyorum. İşe de gidiyorum. İşim okulumu engellemiyor. <laughs> Eyleme gitmem de engellemiyor. Okulumun uzayıp uzamayacağı da bir tek Allah bilir. Bakalım hayırlısı. Ben seni çok seviyorum. Öpüyorum. Arkadaşlar kamerayı şu nedenle açtım. Ben ilk defa sabah buraya gelip oturduğum andan itibaren hiç kalkmadan çalıştım. Hem de tek başıma. Ve böyle hani şey, bir kere başlarsınız çalışmaya ve sonra hani kalkıp böyle çişiniz bile gelse kalkıp o an onu yapamayacak derecede ona verirsiniz ya kendinize. Öyle bir gündü benim için. Ve hani şey, işimi bitirmek istiyorum mesai saati bitmeden, hani yarına kalmasın gibi. Hani yarına kalsa da olur aslında, bir acelesi yok. Ama öyle bir azim yaptım ki sekiz, sekiz sayfa var, altıncı sayfaya başladım şimdi. Ve hani şey oldum, hani bitecek o sekiz sayfa. Ama yani çok çalıştım bugün, öyle söylemek istedim size de. Merhaba değerli vlog arkadaşlarım.
Merhabalar.
Ee, biz şimdi kültür politikaları dersindeyiz. Hayrun Nisa çalışır ablam var yanımda.
Hayrun Nisa çalışmayacak.
Evet, ya da esprisi geldi. Ben de er olmayacağım.
<laughs> Birisi acilen otuz Nisan Çarşamba günü saat yedi ya da sekiz kırktaki ya da yedi buçuktaki Eskişehir bir hızlı tren biletini e, iptal ederse çok mutlu olurum.
Senin atölyede yok olan var mı? Arkadaşlar selam.
Ben diyorum sabahtan beri ne eksik?
Sabahtan beri ne eksik mi diyorsun?
Vlog çekmiyoruz.
Ya bavul taşırken aklıma gelmedi okuldayken.
Ya çok centilmen bir insan olduğu için tanıdığım erkeklerin çoğundan daha centilmen bir insan olduğu için.
Hayru'yu Eskişehir'e postalıyorum. Çok canımı sıktı. Çok canımı sıktı, Eskişehir'e postalıyorum. Arkamda Yeni Cami, önümde Galata Kulesi ve Hayru. Niye durdurdun?
Hani?
Kötülüğümüz paramparça.
Eğlenceyi kaçırdınız maalesef.
Özlediniz mi Melis arkadaşlar?
Beni özlediniz mi?
Arkadaşlar Melis'i özlediniz mi?
<laughs>
Ne konuş?
Tatile gidiyoruz Burak Bey, ne düşünüyorsunuz?
Ee, İzmir tatili için çok heyecanlıyım ve sabırsızlanıyorum.
İzmir tatile. <laughs>
Aa, deniz.
Şöyle deniz kenarında Urla'da oh bir yatacağız oh.
Oo, öyle kafayı çekeceğim, şezlonga uzanacağım böyle. Güneşi, güneşi hissedeceğim adeta.
Akşam şöyle güzel bir akşam yemeği. Oh oh. Şöyle sessizlik, insan yok falan. Rahatlayacağız biraz değil mi?
Kesinlikle inanılmaz.
Evet.
Öyle bir tatil bekliyor ki bizi.
Oh.
Aklımız başımızdan çıkacak.
Aynen öyle. Arkadaşlar biz bir, bir hafta İzmir yapacağız.
Ya da bilmiyorum resimlerde seni de bulsunlar.
Biraz yorulduk. Tatile gidiyoruz.
Beni bulsunlar.
Dinleneceğiz biraz.
Aa, aa. Ama şarkımız bitti.
Ah be. Merhaba. Bayağıdır görüşemedik. Şimdi bir iki saate İzmir'e doğru yola çıkıyorum. Bavulumu hazırladım. Her şey hazır. Makyajımı dahi yaptım. Fakat saati sorarsanız saat şu an on bir. Biz gece birde falan yola çıkacağız. Akşam akşam neyin makyajı demeyeyim bilmiyorum. Canım istedi. Heyecanlıyım. Çok yorulacakmışım gibi hissediyorum. Tırnaklarımı size göstermeyi unuttuğumu fark ettim. Böyle sarı bir tırnak yaptırdım. Fenerbahçe'nin maçı vardı. Kötüydü. Yönetimin istifa etmesini bekliyorum ki yaşlanmadan Fenerbahçe'nin şampiyonluğunu görebileyim. Neyse şimdi birkaç bir şey izliyorum. Yola çıkmayı bekliyorum. O şekilde sizleri öpüyorum. Artık yolculukta Burak Bey'le harika yolculuğumuzda görüşmek üzere.
Selam. Şimdi beni almaya geliyorlar. Ben de bembeyaz bir kombin yaptım kendime. Arkamda sincap var. Üstüme bu kazağımı giyeceğim. Ayağıma e, siyah loaferlarımı aldım. Bir de giderken ayağıma Converse'lerimi giyeceğim. Bence e, iki ayakkabı bir hafta için yeter diye düşünüyorum. Umarım doğru düşünmüşümdür. Onun dışında yedi adet e, kombin yapmadım. beş kombin yaptım. Yani açılış günüyle birlikte. Diğer günler aynen bu beyaz pantolonu... Bir dakika, patron var.
Alo.
Özgür, sen gelmedin. Evet, benim uyuduğumu sanmışlar ben cevap vermeyince. Ben çünkü mesajı gördüm ve direkt üstümü giyinmeye başladım. Saatler şu an bir buçuğu gösteriyor. Kombin bu şekilde. Biz bugün geç kalacağız. Saçlarımı böyle yapıyorum. Biraz heyecanlandım çünkü hani yurt dışına falan çıkamıyoruz ya. Vizesel ve parasal durumlardan ötürü. Ee, o yüzden şehir dışına da bayağıdır çıkmadığım için Bursa dahil. İzmir'e gitmek bir hava değişikliği güzel olacak sanırım. Ve ben İzmir'de hani hiç vakit geçirmedim sanırım. Sadece mesela atıyorum hani bir yere giderken işte uğramalık, hani bir gecelik falan yol üstü uğramalık şeyler yaptım. Efes Antik Kenti'ni çok net hatırlıyorum. Selçuk. Ama onun dışında böyle bir hani Buca'da takılayım, konakta vakit geçireyim işte. Sahilde şunları yapayım, şu arkadaşımla şuraya gittim. Hiç öyle anılarım yok İzmir'de. Yine olamayacak sanırım ama bir Bartuci'yi bir söz verdim. Bartuci ile bir buluşacağım. Bu beyaz pantolonun üstüne giyebileceğim üç tane atlet aldım rastgele. Diğer zamanlarda onları giyerim diye. Bir de pijama aldım. Bakım şeyleri ve bu kadar. Minik bir valiz zaten. Kabin valizim var. Kabin valizimiz hazır. Saçlarımız hazır. Eda hazır. Geçen gün Melis dedi ki hadi Güneş'le Ali'ye izle vloglarını. O kadar utandım ki yavaş konuştuğum için sıkılırlar diye. Ali bir de fotoğrafçı. Dedim eyvah sıçtık yani, ne yapacağız falan. Neyse açtık. iki x'te izliyoruz. Ali dedi ki ben normalde çok dürüst yorum yaparım. Sen bence devam et. Ben bir yan gaz aldım. Dedim tamam. Tamam. İşi bilen birisinden böyle bir yorum aldıysam. Ama o iki x izledi. O yüzden siz de iki x izlerseniz sevebilirsiniz diye düşünüyorum. <laughs> Dur bekle. Neredeyiz Burak Bey?
Şu an İzmir'deyiz. Gazi Emir, Fuar İzmir, her şeyde İzmir.
Şimdi büyük bir fuar alanına geldik. İstanbul'a benzemiyor burası. İstanbul'a alışmıştım. Kaybolacak gibiyim. Allah'tan stand direkt girişte bizim. Şimdi kamyoncu abiyi bekliyoruz ama kamyoncu abinin gelmesi de bizi çok etkilemeyecek sanırsam. Çünkü içerisi Palandöken Dağı gibi. Bembeyaz. Kamyonumuz geldi. Burak Bey de geldi. Merhaba cennetime. Burası benim cennetim. Direkt kapıdan girince burası bizim. Şimdi eserleri taşıdık. Zorluydu. Biraz da öldüm çünkü uykusuzluk, yorgunluk, kahve içemedim daha saat kaç oldu. Çok yalamış mürekkep. Okumuş yüksek mektep. Seni görmüş, beğenmiş. Sevmemek için yok sebep.
Allah Allah deyip geçer genç Osman of.
Neredeyiz, nerede?
Anasını amındayız. Dağda, dağdayız. Şu anda e, İzmir Gazi Emir bölgesinde bulunan İsfaş Fuar İzmir e, Fuar ve Kongre Merkezi'ndeyiz. E, yirmi iki yirmi üç nolu Galeri de Arte La Vizyon standındayız. Tabii şu an buralar inşaat halinde. Böyle yapınca yeni hali gelecek.
O statta oynadım hocam.
Evet.
Bayağı zorlu bir deplasman.
Evet.
Arnavutluk takımı.
Arkadaşlar selam. Şimdi fuardan çıktık. Bir tane bile eser asamadık. Ama şu an otel odamdayım. Yatağım var. <laughs> Çok rahat. Oda turu yapalım mı? Ben bu arada bir şey itiraf edeyim. İlk defa bir otel odasında tek başıma kalacağım. Tek başıma. İlk defa. yirmi bir yaşındayım. Tek başıma ilk defa otel odasında kalacağım. Burada kapımız var. Şu aygıtı buraya takıyoruz normal otel odalarındaki gibi. Böyle klasik bir duşumuz var. Tuvalet var. Havlular var. Saç kurutma makinesi. Saç kremine kadar düşünülmüş bir tepsi. Daha sonrasında böyle bir ayna var. Aynanın da böyle yakın çekim şeyi var. Çok çirkin. Havlular falan filan. Ama en iyi özellik bakın tuvalet burada. Kapıyı kapatmadığınızı düşünün. Hani tek başımayım. Oturun. Garip bir fantezi. Neyse. Daha sonrasında burada böyle bir ayna var. Bizi karşılıyor. Burada devam ediyor. <laughs> Şöyle güzel kocaman bir yatak. Daha sonrasında televizyon. Burada benim çay takımım var. Bir adet kuşum var. Ee, böyle koltuklarım var. Asla oturmayacağım. Neyse. Otel oda turum bu şekildeydi arkadaşlar.
Yumurta koysun üstüne yani.
Yemekteyiz. Bugün yemekteyiz'in konuğu Burak Özkanca.
Tamam.
Bize salata yapmış.
Bugün ikinci ayranım. İkinci gün. <coughs> Saat dokuz. Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Biz şimdi açık büfede obez bir kahvaltı yaptık. Obeziteye evet. Sağlıklı yaşama hayır. Patronumuzu bekliyoruz. Hayırlısıyla müthiş bir kurulum gerçekleştireceğiz. Sen kimsin?
Selamlar. Merhaba.
Merhaba. Açıldık. Bugün çok şıksın.
Teşekkür ederim, sen de.
Bugün hiç seni çekemedim.
Nasıl çekemedin? O kadar öpücük möpücük atırdım bir yerlere.
Bunlar otobüs otobüs gidiyor mu oraya ya? He?
Ha?
Hayır ya, o dündü. Arkadaşlar açılış bitti. Ben bir şey çekebildim mi derseniz hayır. Oturabildim mi derseniz hayır. Çok zorlu bir gündü. Kombinim bu şekilde. Biraz rüzgar var. Bugün çok güzeldim. Nazar değmesin. Çok iltifat aldım valla. Gülsün Onay konseri vardı ama artık onu çok dinledik, yetti. Ay öf, çok rüzgar. Arkadaşlar Alsancak'a gidiyoruz. Burak'la Mustafa'yı bekliyorum. Onlar koyun koyuna uyuyorlar. Ben tek başıma uyuyorum. Şimdi Alsancak'tayız. Enteresan bir yağmur çiseleme olayı oldu. Başta dedim Burak tükürdü herhalde konuşurken. Ama yağmurmuş. Günaydın. Bugünkü kombinim alt tarafı sonra göstereceğim. Ama saçımı toplayıp kırmızı ruj, şöyle bir yüz çaktım. Gün ekstra güneşli.
Genel bir çevre kontrolü yapıyorum.
Mutlu musunuz?
Çok mutluyuz.
Mutluyuz, mutlu. Çok mutlu.
Sıla var mı?
Sıla gelecek.
Sıla'yı otobüs çarptı.
Saat kaç şu an?
Konuşuyor.
Evet.
Paylaşacaksak konuşmayacağım.
Tamam, hadi bakalım.
Tamam.
Gal- e, fuar hakkında ne düşünüyoruz?
Fuar çok güzel. Çok eğlenceli.
En güzel kısmı da vizyon.
Evet.
Gerçekten mi? Dürüst konuş. Gezdin mi her yeri?
Yok, hiçbir yeri gezmedim.
Biz bir de
Nerelisin sen?
Ben doğma büyüme İstanbul'dayım yani. Trabzon ne bileyim ya.
Ama bu, bu açıdan bir şey diyeceğim.
Trabzon'da metro gidiyor.
sıfır beşte zayıfladın. Bir anda zayıfladın.
Ne demek istiyorsun yani?
İncecik oldun.
Ne demek istiyorsun yani? Bir de ne?
Bir, neredeyiz Burak Bey?
Tombili. Şu anda ee, İzmir Semt Garajı İzban durağındayız. Ne bu? Testo Taylan açtı mı?
<laughs> Aynen.
İzmir ee, Semt Garajı İzban durağındayız.
Mavişehir'e gideceğiz.
Şimdi İzban'dayız. Çocuklar bizi mavi şey...
İzban'da değilsin. İzban durağındasın. İzban gidenin adı.
Hayır, bugünkü kirazlar benim şerefime özel. Bugün kiraz vardı.
Ha, bu taş mı o, ne o? Yoksa direkt kiraz mı? Aa.
Ye.
Dur bak, ben böyle duracağım. Sen onu kameraya bakarak sokmaya çalışacaksın. Dırırırı. Sen bunu beceremezsin. Evet Eda, benim kadrajım çok iyidir bu arada.
Gerçekten.
Aa, harika bir kadrajım vardır.
Beni şöyle İzban'la çek.
Seni şöyle İzban'la çekiyorum baya.
Semt garajı. Nerede durayım?
Biraz sağa gelmen lazım. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Görünmüyor. Biraz daha. Biraz daha sağa gelsene. Tamam, ha, öyle dur.
Şurada da vardı.
Aa, ben şunun kadrajı daha iyi. Evet. Şu an çok güzel. Harika.
Günaydın. Bugün kahküllerim kendi özgürlüğünü ilan ettiler. Ve nasıl takılmak istiyorlarsa öyle takıldılar. Biraz kötü bir haldeyiz. Saçlarım bu şekilde. Üstümde böyle bir üst var. Altımda da gri bir etek. Şimdi size minik bir galeri turu, galeri turu değil de işte fuar stand turu yapalım. Şimdi buradan girdiğimizde ilk stand bizimkisi. Burada Güneş'in eserleri var yan duvarda. Bunları zaten sürekli gördüğümüz tablolar. Daha sonra yan duvara geçtiğimizde Ceyda Hanım'ın eserleri bizi karşılıyor. Bunları böyle güzel bir kurate ettik. Daha sonrasında Beliz Hanım'ın eserleri, Irmak Hanım'ın eserleri, Deniz Hanım'ın eserleri, Aslı Hanım'ın eserleri, Özden Hanım'ın eserleri. Buraya geldiğimizde Yeşim Hanım, Nadir Baylan bizi karşılıyor derken burada bir kapı daha. Burada yine Güneş'in birkaç eseri var. Sonrasında Şahin Bey'in eserleri derken şuradan bizi Güneş'in eseriyle içeri girelim. Burada yine Şahin Bey'in eserleri, Figen Hanım'ın eserleri, Eser Hanım'ın eserleri, <laughs> Şermin Hanım'ın eserleri. Burada yine böyle eserler, heykeller. Şunlar çok güzel. Şunlara bak, mükemmel değil mi? Daha sonrasında bunlar. Şunlar çok güzel. Şunları göstereyim. Yine bir başka favorilerimden bu. Buna bayılıyorum. Sonrasında şöyle devam edelim. <clears throat> Cem Bey'in atları. Bu tarafta da yine böyle. Sonra şöyle geldik. Fırat Bey'inkiler burada. Burada Aslı Hanım'ın eserler. Yine biraz Güneş ve Beliz'inkiler falan derken bitti. Günaydın Cem Bey.
Good morning.
<laughs> Beni çek beni.
Pardon. Drone'la taciz etmeyelim milleti.
Vlog mu?
Vlog da sen <laughs>
Ya beni özlediniz mi?
Yakın şey.
sürekli her vlog.
Fatih!
Balık gözü çek böyle bir.
Hayır hayır sürekli <laughs> Fatih.
Fatih!
Bu benim ilk...
Evet, ben arkadaşlar işten ayrıldım. Çünkü maalesef okulumu bitirmem gerekiyor. Ee, bu sebepten dolayı e, iş hayatıma bir süreliğine
Yalan söylüyor. Beni terk etti. Beni sevmiyormuş.
dolaylı yoldan fark ettim.
Burak'tan ra- rahatsız oluyormuş. Eda'yı sevmiyormuş. Sıkılmış bizden.
Hakkı.
Hazır mısınız? Şu an biriyle buluştum.
Çekiyor mu?
Arkadaşlar ben İzmir'deyim ve karşımda Bartu Genel oturuyor.
Evet.
Bartuci şu an karşımda ve ben İzmir'deyim ve biz birlikteyiz. Biz daha demin bütün lise arkadaşlarımız on yıl sonraki hayatlarını tahmin ettik ve bir iddiaya girdik gibi bir şey oldu. on yıl sonra bu yazdığımız şeylere bakıp doğru mu, doğru değil mi, doğru mu tahmin etmişiz falan diye kontrol edeceğiz. Böyle bir şey yaptık. Hiç vlog çekmeyi unuttum, gördün mü?
Hiç vlog çekmeyi unuttun ne demek?
Vlog çek...
Kaka kakali kakali kakaya kak.
Nereye geldik?
Şu an Balçova'dayız.
Ay çok güzel çıkıyor.
Balçova.
Burada konuşalım.
Evet bayağı. Şu an Balçova'dayız.
Evet, ne yapıyoruz bu akşam?
Yolun ortasındayız. Bu gece Sirtaki çat çat. Nasıl hissediyorsunuz?
Ne?
Ee, şu an Mitsotakislerle beraber
Sarışınlar çat. Marina'da yatlar gündemi.
Günaydın. Bugün fuarın son günü. Günaydın. Fuar alanındayım. Depodayım şimdi. Bir kahve içeyim diye kaçtım. Son gün güzel bir fuardı. Bence.
Sayın ziyaretçilerimiz.
Hadi <coughs> sıralalım şöyle yan yana.
Hadi gel.
Evet.
Saçım düzgün mü?
Şimdi röportaj.
Dur şunu içine.
Ee, fuar, fuar, fuarı üç kelimeyle anlatın.
Güzel. Hadi hepimiz bir kelime.
Heh, hadi.
Oradan başlayalım.
Hadi.
Işık.
Güzel. Yorucu.
Tamam. Ee, Burak'la beni sevdiniz mi?
Çok
Evet.
çok sevdik. Çok sevdik.
Sen zaten biliyorsun.
Var var. Bizde var.
Kaldı sadece şu kadar.
Oğlum siz bunları yediniz mi lan? on tane bant getirdim, on beş tane bant getirdim.
Finito. İzmirito.
Evet, oğlun artık başardı anne. Ben başardım.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi ben yüz elli tane tablo paketlerini açacağım. Ya da kargolayacağım, asacağım. Yorucu bir vlogtu. Çok yorucu bir haftaydı. Hala her yerim ağrıyor. Tipimden de gördüğünüz üzere. Şu an sabahın köründe şu kolumu kaldırmak bile çok zor geliyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere bir sonraki vlogumuzda. Bay bay.
Ey ne güzel kebap, yemesi sevap, şiş kebabı, şiş kebabı. Usta, Hey Urfa'da patlıcan kebabı, haşhaş kebabı. Hey Bursa'da İskender kebabı, döner.